Alo anne.
Efendim oğlum?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de oyun oynuyorum.
Tamam, oyuncakları geri topla, tamam mı?
Tamam ama toplamayacağım. Toplamayacağım. Toplamayacağım.
İlayda, Cihangir, siz ne yaptınız buraları? Dağıttınız mı? Siz oyun oynamamışsınız, mahvetmişsiniz burayı. Döküyor musun? Allah, o da döküldü. Her yer Jenga, askerler, legolar. Ay bir de fırlatıyor, atıyor. Eşek, niye fırlatıyorsun?
Ben
Kızım,
de
sen de onu mu arıyordun? Toplayacak mısınız burayı siz?
Hayır, toplamayacağım.
Kim toplayacak?
Hayır, hiç kimse toplamayacak.
Burası böyle kalamaz ama sizin toplamanız gerekiyor. Cihangir, bana bakar mısın? Cihangir, burası toplanması gerekiyor halacığım.
Ee, hayır.
Bence sen toplamalısın.
Hayır.
İlayda ile ikiniz toplamalısınız.
Ee, hayır.
Aa.
Ne dedi?
Hayır diyor Cihangir. O da senin gibi hayır diyor. Bak İlayda toplamaya başladı. Aferin kızıma. Aferin kızım.
Toplamayacağım şimdi.
Sen toplamayacak mısın?
Hı hı.
Neden? Sen dağıtmayı mı seviyorsun?
Hı hı.
Sen hep dağıtıyorsun. İlayda, Cihangir'e bak ne hazırladı. Ne hazırladın kızım? Cihangir'e bak. Cihangir sana ne verecek şimdi? Getir kızım. Sana ice cream.
Bakayım içinde ne var bunun?
İçinde ne varmış?
Bakalım. Açayım. Yok hiçbir şey.
O dondurma yaptı sana. Aferin sana. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Ben birazdan geleceğim. Buraları toplayacaksınız değil mi?
Hayır.
Ne demek hayır?
İşte.
Allah Allah. Bu jengaları da toplayın, tamam mı?
O, o toplamayacağım.
Toplayacaksınız. Bak, bak bakalım.
Hayır. He.
Aa, ben mi toplayayım?
Hayır.
Yani ben gittim geldim hala buralar dağınık. Hani toplayacaktınız?
Hayır, toplamayacağım.
İlayda. İlayda. Şşt. Sen neyle oynuyorsun Cihangir?
Penguenle, ay, atlarla, askerlerle.
Atlarla, askerlerle.
Hı hı.
İlayda bak topluyor, görüyor musun?
Ama ben toplamıyorum.
Sen neden toplamıyorsun?
Evet, toplamayacağım.
Alo anne.
Efendim oğlum?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de oyun oynuyorum.
Tamam, oyuncakları geri topla, tamam mı?
Tamam ama toplamayacağım.
Ama neden? Halan çok yorulur.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz deme. Çabuk toplayın.
Hayır.
Tamam, hadi görüşürüz. Kapatıyorum telefonu.
Göz Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi hoş, hoşça kal. Bay bay.
Kapattım. Hoşça kal. Bay bay.
Cihangir, bak annen de sana topla dedi. Toplayacaksın değil mi?
Toplamayacağım.
Allah Allah. Sen ne kadar inatçı bir çocukmuşsun ya. İlayda sen toplayacak mısın?
Bakalım.
İlayda?
Şık şık.
İlayda sen toplayacak mısın buraları? Bunlar toplamayacak. İş bana kaldı. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay. Bir de ben çekeyim. Kanalımızı o. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.